Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tablo alışverişine gideceğiz. Bu arada kendime ve deniz kapalı bir şey aldım. Yine de güzel oldu. Size yaşayabiliyorum. Neyse, bugün sizlerle beraber tablolar alacağız. İsterseniz başlayalım ama ben uzun yol sevmediğim için böyle kapatalım, sihirli gidelim. Hadi. bir, iki, üç, fokus. Arkadaşlar şu an geldik. Ben de farklı bir biçimde gelmişim. Neyse, bakalım şöyle. İçeri girelim. Böyle bir tane göz var. Bu kim çizmiş? Enes Layer. Enes Layer çizmiş. Ondan sonra göremiyorsunuz çünkü siz bizim ülkemizde olmadığınız için. Evet, konuşabiliriz ama dili yazılarımız, konuşlarımız falan aynı değil. Şu an kağıtta görüyorum. Bakın tam şurada. Ama siz göremiyorsunuz. Hmm, bakalım güzelmiş. Bu neymiş? Bu da iyi kötü. Ha, anladım arkadaşlar. Şöyle yazıyor. Ee, mesela bu beş parmaklı. Normal insanlar gibi ama çok kötü. Hiç iyi bir insan değil. Oysa bu beş parmaklı değil. Daha fazla bir parmak olursa çok iyi bir insan. Bunu kastediyor. Fakir. Şey, ama yine de çok iyi. Şimdi ben de e, şunlar balonlara benziyor. <laughs> Balon savaşı mı yapıyor ne? Onu ben anlayamadım. Onu sonra e, bir yerden artık öğreniriz. Siz bir şey iş yaptınız mı? Ben anlayamadım. Ya da bir dakika. Ee, yani ne onu da anlayamadım. Şurada bir göz var. <laughs> Gözümüz de içeri dönüyor. Hı. Gözümüz böyle iki gözdür. Ay, bunu çok beğenmedim. Yine de güzel böyle kalpler çizilmiş. Oo, bak bu çok güzelmiş. Ben gerçekten çok beğendim. Arkadaşlar şurada böyle yıldızlar var. Renkli renkli. Ay pardon, şunlar. Bura, e, buraları da e, renkler akmış bir kaşığı gibi. Tam yapamamış ama bence yine iyi. Hatta bakın şurasını görüyor musunuz? O e, şey hmm, yani fırçaları falan yapmak için var ya. Onun için. Ve gelelim gel. Vay canına, bak bu da güzelmiş. Burada işte üç tane çiçek var. Bir tane ağaç var. Kuşlar var. Bulutlar var. Güneş var. Böyle bir resim bence. E, bu da çok güzel. E, ondan sonra şu. Şu da güzel bir kaplumbağa. Bence bu da güzel olmuş. Hmm, hmm, bu da çok iyi. Şapkası da olsa bence çok iyi olurdu. Ben bunların aralarından şimdi kaç tane seçecektim. Bu arada part ikinin de gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Neyse, ben ilk olarak arkadaşlar Biliyor musunuz hangisini seçiyorum? İşte şunu, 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 şunu seçiyorum. Hoppa. Şunu alalım. Ah, bu da elimden geldi. Neyse ya, alayım mı? Yok, almayacağım. Bunun yerine şunu alacağım. Birazcık kısa da olsun böyle arkadaşım bir tane var. Resim çizmeyi falan sevmez. Ama oysa tablolarda resimleri var böyle. Hep klasik şeyler sever. Bu da klasik. O yüzden çok boyalı değil. Bunu alacağım arkadaşıma. Ondan sonra şunu da alacağım ya. Bu da çok güzel. Bunu da yeğenime, yeğenim bu arada çok küçük arkadaşlar, biliyor musunuz? Ondan vereceğim kendime bir tane. Tamam, kuzenimi de aldım, yeğenimi de aldım. Ee, benim kardeşlerim var şimdi. İkisini de almam lazım benim, değil mi? Şimdi bunu ikinci kardeşime vereceğim. Yok. Bu değil. Bunu başkasına diyeceğim. Bunu e, ikinci kız kardeşim, yani benden daha sonra küçük. Bunu da en küçük kardeşime vereceğim. Biraz o ayı falan öğrensin, ne kadar şey oldu falan küçücük. Şunu şuraya koyalım. Ay, iki tane bıraktık, böyle giderse sanırım bir tane kalacak. Sadece bunu bırakacağım. Bunu da alacağım. İş yerinde bunu böyle atacağım. Böyle. Ama yani beş parmaklı her insan e, kötü olacak diye bir şey yok. İyi olanlar da var arkadaşlar. Bu sadece bir şey yani. Burada söyleyelim. Ay, çok güzel oldu. Hmm. Hadi arkadaşlar eve gidelim artık. Arkadaşlar geldik. Şimdi akşam olduğu için böyle ben birazcık gülümseyelim. Evet arkadaşlar. İşte böyle ıh, uyuyorum. Bunları böyle yapacağız. Belki bunun adı Şeker. Şaka şaka Şeker değil. Bir ara kedisi vardı ama biz işte kedisi çalındı artık, bilmiyoruz. İnşallah buluruz bir yerden. Yani bilmiyoruz. Kedisinin adı Şeker'di bu arada. Şekeri görürseniz haber veririm. Zaten tasmasında şeker keserim. Neyse, ee, kızımızın adı Adı söyleme. Hiç abonemiz yok ki. Abonemiz çoğalsın artık lütfen. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Neyse şöyle. Ee, şimdi bak ben bunu çok beğendim gerçekten. Gibiydi. Ee, şöyle yakınlaştırdım biraz. Bence bu çok güzel. Bir kağıt resmi. Ben kendim çok beğendim. Bu arada kızımız da beğenmiş. Hmm. Şu göz var bence. Bu da klasikler için çok güzel bir şey değil mi? Gözüne bakar mısın? Harika. Gerçekten çok güzel bir şey. Beğendim ben bunu. Hmm. Şöyle bir göz var. Bu da güzel. Yani iyi. Böyle çok renkli falan. Yani ben bunu da beğendim. Ay şu kaplumbağa çok güzel olmuş değil mi? Bence bu da bayağı bir iyi olmuş. Bu arada bu seksen yedi. E, şimdi hepsini sesli söyleyeceğim sizlere. Ve bu arada hepsi güzel. Evet arkadaşlar, şimdi biz şunu ne kadar aldık? Bunu elli liraya aldık. elli. E, yani daha doğayı falan çok kişi beğenmemiş. O yüzden biz aldık. Yani biz beğendik. Ee, ondan sonra şu bu yüz yirmi yüz doksan aldık. Onu da biz fazla verdik. Yani iki yüz aldık. Ama yüz doksan işte yirmi lira vardı fazladan bir de verdik. Hem bence bu iki yüz daha hak ediyordu bu resim. Şimdi şöyle çok güzel. Burada arkadaşlar bu fırça şuralarından işte şey yapıyor. Boyamış gibi. Müthiş. <clears throat> Sesim biraz kısık olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse. Bunları da, e, biz bunu ne kadar aldık? Bunu da yetmiş aldık. Yani yetmiş liraya aldık. Aa bak bunu da pahalı almış aldık. Bunu doksan yok. Bunu da yüz yirmiye aldık. Bence bu da çok güzel bir tane. yüz yirmi lira. Bunu da yüz aldık arkadaşlar. Şöyle açtık. Şöyle yüz aldık arkadaşlar bunu da. Evet. Bunu da yüz yirmi aldık. Evet. Çok güzel. Ben de iyi bir alışveriş. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani izliyorsunuz ama ne beğeniyorsunuz ne de abone olma tuşuna basmıyorsunuz. Olabilir misiniz? Lütfen ne olur. Gerçekten çok Şöyle hadi şatosunlar da böyle kapısının yerine. Tamam arkadaşlar, lütfen ne olur. Hadi bakalım, şimdi ben gidiyorum. Bye bye. Vallahi gizem yoktu. Gizem de belki diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.